bin dokuz yüz yetmiş Jules Rimet Kupası'nın Dünya Kupası şampiyonluğu ödülü olarak futbol sahalarında görüldüğü son tarih. bin dokuz yüz yetmişte Meksika'da Dünya Kupası başlarken üç takımın ikişer Dünya Kupası şampiyonluğu ve dolayısıyla Jules Rimet Kupası'nın ebedi sahibi olma ihtimali vardı. Brezilya, iki rakibi Uruguay ve İtalya'yı sırasıyla yarı final ve finalde yenerek bu fırsatı değerlendirdi ve son kırk yıla damgasını vuran heykelciğin kalıcı sahibi oldu. Ancak kupanın serüveni olması gerektiği gibi Brezilya'da bir müzede son bulmadı. Rio'daki Brezilya Futbol Federasyonu'nun merkezinde saklanmakta olan kupa, bin dokuz yüz seksen üç yılında bir gece aniden ortadan kayboldu. Olayın ardından o dönem yetkililer tarafından yapılan açıklama, kupanın çalındıktan sonra eritilip satıldığıydı. Ancak daha sonra öğrenildi ki bu, Rio polisinin çalışmalarında bir sonuca ulaşamaması nedeniyle yaptığı bir tahminden ibaret. Zira heykelcik saf altından yapılmadığı için eritilmesi pek de mümkün değil. Günümüzde ise hala bu kupanın akıbeti hakkında çeşitli tevatürler mevcut. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Londra'da yapılan bir açık artırmada Jules Rimet Kupası'nın replikası için FIFA ve Brezilya Futbol Federasyonu ciddi bir rekabete girdiler. Başta tahmin edilen ücretin dokuz katı bedelle açık artırmayı kazanan FIFA ve kaybeden Brezilya Futbol Federasyonu, kupanın orijinal Jules Rimet Kupası olabileceğini düşünüyordu. Çünkü bin dokuz yüz altmış altıda kupa çalındığında her ihtimale karşı kupanın bir replikası üretilmişti ve İngiltere'deki finalde çekilen görüntülerden anlaşıldığı kadarıyla her iki kupa da o gün stadyumdaydı. Kutlamalar sırasındaki farklı fotoğraflarda İngiliz futbolcuların elinde her iki kupada görünüyordu. Bir karışıklık sonucu veya bilinçli olarak İngiltere'nin turnuva sonrası replikayı gönderdiğinden şüphelenen FIFA'nın açık artırma sonrası yaptığı incelemede kazandıkları ürünün replika olduğu anlaşıldı. Jules Rimet Kupası'nın futbol sahalarındaki serüveninin sona ermesinin ardından elli yıl geçmesine rağmen akıbeti hala tam olarak bilinmiyor. Belki Rio polisinin tahmin ettiği gibi eritilip satılmıştır. Belki de bir koleksiyoncunun evinin bir köşesinde duruyordur ve bir gün tekrar ortaya çıkacaktır.